Evet gençler, ikinci videoya hoş geldiniz. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda mevsimlerin başlangıç tarihlerini işleyeceğiz. Yani mevsimler nedir? Nasıl olur? Şu tarihte ne oluyor? Bu tarihte ne oluyor? Tek tek bunlara bakacağız. Başlayalım. Şimdi dünyanın eksen eğriliğine ve yıllık hareketine bağlı olarak 4 önemli gün ortaya çıkar. Bu eksen eğriliği olayını birinci videoda zaten anlatmıştık. Şimdi bu 4 önemli tarih de kendi aralarında ikili grup oluştururlar. Bunlardan birincisi gün dönüm tarihleridir. Yani 21 Haziran'la 21 Aralık. İkincisi de ekinoks tarihleridir. 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Ekinoks dediğim olay, bunu daha detaylı işleyeceğiz. Bir günün, yani atıyorum 21 Mart veya 23 Eylül'de 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanmasıdır. Buna bir daha geleceğim. Şimdi devam ediyoruz. Burada olay ne? Şimdi biz ne yaptık? Ekvator çizgisini çektik bir eksen eğikliği yaparak. Ondan sonra ne yaptık? Ekvatorun üstü ve ekvatorun altı olmak üzere ikiye böldük. Ekvatorun üstüne kuzey yarımküre, ekvatorun altına da biz ne dedik? Güney yarımküre dedik. Sonra ne demiştik? Bunların üstünde bir de bizim dönencelerimiz vardır. Şimdi ilk olarak kuzey yarımkürede olan dönencemiz yengeç dönencesidir. Bizim güney yarımkürede olan bu dönencemizin adı da oğlak dönencesidir. Bunları unutmuyoruz. Şimdi biz 21 Mart'ta, 21 Haziran'da, Eylül'de, Aralık'ta kuzey yarımkürede ne oluyor, güney yarımkürede ne oluyor ona bakacağız. Ama konuşurken hep aklınızda şunu tutun. Siz Türkiye'ye göre, kendi yaşadığınız yere göre yorum yapın. Eğer sizden tam zıttını, yani güney yarımkürede olacak şeyi sorarsa düşün. Sen de atıyorum 21 Haziran'da ne oluyor? Yaz gerçekleşiyor. O zaman 21 Haziran'da da güney yarımkürede bir ülkede ne olacak? Kış gerçekleşecek gibi. Şimdi başlayalım. Bir kere 21 Haziran'dan devam edelim. 21 Haziran'da ne oluyor? Biz Türkiye olarak yaz mevsimini yaşıyoruz. Yani diyoruz ki 21 Haziran bizde yazın başlangıcıdır. O zaman biz kuzey yarımkürede ne oldu? Yaz mevsimini yaşadık. Peki güney yarımküre ne yapacak? Yazın tam zıttı olan mevsimi, yani kış yaşayacak. Şimdi 23 Eylül'e geldik. Yazdan sonra biz neye gidiyoruz? Sonbahara, değil mi? O zaman biz sonbaharı yaşadık. Hemen yazalım. Sonbahar. Güney yarımküre ne yaşadı? İlkbahar.
İlkbahar. Peki devam ettim. 21 Aralık'a geldik. Biz 21 Aralık'ta ne yaşıyoruz? Kış mevsimini yaşıyoruz. O zaman güney yarımküre yaz mevsimini yaşayacak. 21 Mart'a geldik. Biz ilkbaharı yaşıyoruz. O zaman güney yarımküre neyi yaşadı? Sonbaharı yaşadı. Mevsimleri böyle tık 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 oturtturduk. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hemen kendinize göre yazın. Yengeç dönencesinin olduğu kısma ya da kuzey yarımküreye diyeyim. Tık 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 ilkbahar, yaz, sonbahar, kışı yazın. Ondan sonra güney yarımküreye gelin. Hemen tam terslerini. Yazsa kış, ilkbaharsa sonbahar gibi. Şimdi devam ediyorum. Ne dedik? 21 Haziran bizim yazın başlama tarihimizdir. Yani yaz 21 Haziran'da başlar. Ne zaman biter? 23 Eylül'e kadar sürer. 23 Eylül'de sonbahar mevsimini yaşarız. Yani burada 21, 22, 23, 24, 25 hep bunlarda ne oldu? Yaz mevsiminde. Şimdi şurayı düzgün bir şekilde not aldıysanız hemen toplayalım. Bakın 21 Mart'tan başlıyoruz, ilkbahardan. Şimdi biz 21 Mart'ta ilkbaharı yaşamaya başladık. Bakın 21 Mart'ta ilkbaharı yaşamaya başladık. 20 Haziran'a kadar bu geçen şu arada şurada biz ilkbahar mevsimindeyiz. 21 Haziran'da biz yaz mevsimini yaşıyoruz. 21 Haziran'dan 22 Eylül'e kadar biz yaz mevsimini, yani bu arada yazı yaşadık. 23 Eylül'de sonbahara girdik. 23 Eylül'den 20 Aralık'a kadar kışı yaşadık. 21 Aralık'ta ne oldu? Pardon, 21 Aralık'a kadar sonbaharı yaşadık. Çok özür dilerim. 21 Aralık'ta ne yaptık? Kışa girdik. 21 Aralık'tan da 20 Mart'a kadar kışı yaşadık. 21 Mart'ta ne oldu? İlkbahara girdik. Umarım kafanız karışmadı. Anlamadıysanız burayı bir geri sarın, tekrar izleyin. Şimdi devam ediyorum. Biz 21 Haziran'dan 23 Eylül'e ya da diyelim ki 21 Haziran'dan 21 Aralık'a giderken arkadaşlar şurada nereye gidiyoruz? Yaz mevsiminden kış mevsimine gidiyoruz. O zaman biz kışa giderken ne olması gerekiyor? Bunların notları ileride var. Şu an sadece dinleyin. Biz yazdan, yani 21 Haziran'dan 21 Aralık'a giderken kışa doğru gidiyoruz. O zaman bizim gecelerimizin uzaması gerekiyor. Yani artık Ne olacak? Havanın daha erken kararması gerekiyor. O zaman şunu diyeceksin. 21 Haziran'dan 21 Aralık'a giderken ne olur? Gündüzler kısalır, geceler uzar. Bunların notları dediğim gibi ilerleyen sayfalarda var. Şu an sadece dinleyin. 21 Aralık'tan da 21 Haziran'a doğru giderken ne oluyor? Sen kış mevsiminden yaz mevsimine doğru gidiyorsun. Bakın bu konuştuklarımı kuzey yarımküre için konuşuyorum. 21 Aralık'tan 21 Haziran'a doğru gidiyorsun. Yani kış mevsiminden yaz mevsimine gidiyorsun. O zaman ne olacak? Artık gecelerin kısalmaya, gündüzlerin uzamaya başlaması gerekiyor. Anladık. Şimdi biz ne dedik peki? Hocam 21 Haziran'dan 21 Aralık'a giderken yazdan kışa doğru hop gittik. Türkiye için yani kuzey yarımküre için konuştuğumda ne oldu? Gündüzler kısaldı, geceler uzadı. Hocam o zaman güney yarımküre için 21 Haziran'dan 21 Aralık'a giderken ne oluyor? O adamlar da kıştan yaza gidiyor arkadaşlar. O zaman ne olacak? Onların da gündüzleri uzayacak, geceleri kısalacak. Bak bizde ne olmuştu? Kuzey yarımkürede şu üst kısım için, bizim için Türkiye için yazdan kışa gittik. Adamlar kıştan yaza gitti. Tam tersi. Bizim gündüzlerimiz ne oldu? Kısaldı. Adamların gündüzleri uzamaya başladı. Bizim gecelerimiz uzadı. Onların da gündüzleri kısaldı. 21 Aralık'tan 21 Haziran'a doğru gelirken de ne oldu? Biz kıştan yaza gittik. Yani gündüzlerimiz uzamaya başladı. O adamlar için de güney yarımküre içinde o zaman onlar yazdan kışa gitmiş oluyorlar. Ne olacak? Adamların gündüzleri uzayacak. Bu kadar basit. Şimdi ilerleyen sayfalarda bunların notlarını tek tek yazdım. Burayı anladıysak hemen bir sonraki sayfaya not kısmına yani görünür kısmına geçelim. Bunları not alın. Şimdi 21 Haziran dedik. Bizim için neydi? Yani kuzey yarımküre bizim için derken bunu anlıyoruz hemen. Neydi? Yaz mevsimiydi. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımküre yaz mevsimine geçiş yaparken güney yarımküre kış mevsimine geçer. Okey. Güneş ışınları öğle vakti kuzey yarımkürede yengeç dönencesine dik gelir. Yani 21 Haziran öğle vaktinde yengeç dönencesi üzerinde gölge oluşmaz. Bakın bunu birinci videoda söyledik. Niye gölge oluşmuyor? Çünkü ne diyor? Dik geliyor diyor. Eğer güneş ışınları dik geliyorsa gölge oluşmaz. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Bakın unutmayın. Yani Türkiye için kuzey yarımküre. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece. Güney yarımkürede ne oluyor? Tam tersi. En uzun gece, en kısa gündüz yaşanıyordu. Biz kendimize göre düşünüp hemen güney yarımkürede tam tersi oluyordur. Kasmaya gerek yok diyoruz.
Bu tarihten sonra yani 21 Haziran'dan sonra kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Yani şunu demek istiyoruz biz o zaman. Hocam 21 Haziran kuzey yarımkürede en uzun nedir? En uzun gündüzdür. Yazalım. Onu hemen not alıyoruz. 21 Haziran. Haziran yazamadım. Kuzey yarımküre için en uzun ney? Gündüz. Hocam peki şunu diyebilir miyim ben o zaman? 21 Haziran güney yarımküre için en kısa gündüz. Anladık mı? Tam tersi. O zaman 21 Haziran'da aslında şunu da diyebilirim. Bakın bunları 50 tane böyle notu çeşitlendirebilirim. Hepsini buraya koymadım. Kendiniz de düşünün birazcık bunu. O zaman 21 Haziran kuzey yarımküre için en uzun gündüzse en kısa gecedir. Bak hemen buraya yazayım. En kısa gece. O zaman güney yarımküre için de en uzun gece olur. Yani sen sadece kuzey yarımküre için düşün. Güney yarımküre için de zıttını al diyoruz. 21 Haziran olayı bu. Bakın şunu unutmayın. 20 Haziran'da ilkbahardasın. 21 Haziran'da sen artık yaza girdin. 21 Haziran yaza başlama tarihindir. Bunu unutmayın. Sakın karıştırmayın. 22 Eylül nedir? Yazdır. Ama 23 Eylül nedir? Sonbahardır. Dediğim gibi bunları unutmuyorsun. Devam ettik. Şimdi 21 Aralık. Biz Kuzey Yarımküre'de ne yaşıyoruz Türkiye'de? Aralık tarihinde kış. O zaman 21 Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de kış, Güney Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanır. Güneş ışınları öğle vakti Güney Yarımküre'de Oğlak dönencesine dik gelir. Niye? Hocam çünkü 21 Aralık'ta Güney Yarımküre ne oluyor? Yaz mevsimini yaşıyor. Oğlak dönencesine de güneş ışınları dik düşüyor. Yani şunu diyebilir miyim? O zaman 21 Aralık Güney Yarımküre'de Oğlak dönencesinde gölge oluşmaz. Sebebi nedir? Güneş ışınlarının dik gelmesidir. Bunu ezberle. Güney yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Çünkü güney yarımkürede ne? Mevsimini yaşıyoruz biz. Yaz mevsimini yaşıyoruz. En uzun gündüz, en kısa gece olacak. Kuzey yarımkürede en uzun gece, en uzun gündüz yaşanır. Çünkü 21 Haziran kışın başladığı ilk gündür. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Bunu unutmayın. Peki hocam kuzey yarımkürede ne olur? Kuzey yarımkürede ne yapıyorsun sen? 21 Aralık'ta neredesin? Kıştasın. Sen kıştan nereye gideceksin artık? Yaza doğru gitmeye başlayacaksın. Havalar o zaman ısınacak. Ne oldu? O zaman senin gündüzlerin uzamaya başlıyor. Yaz. Kuzey yarımküre için gündüzler 21 Aralık'tan 21 Haziran'a doğru giderken gündüzler uzar. Ne olur? Geceler kısalır. Anladık. Var mı sıkıntı? Burada bunu bu şekilde yapıyoruz. Devam ettik. 21 Mart 23 Eylül. Ne dedik bu tarihlere biz? Hocam bir ekinoks olayı vardı. Neydi bu ekinoks? Hemen ona bakalım. Şimdi 21 Mart'ta kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanır dedik. 21 Mart tarihinde kuzey yarımkürede 21 Haziran tarihine doğru gidildikçe gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlar. Arkadaşlar aslında bir nevi burada da ne oluyor? 21 Mart'ta sen yine 21, yani yaza doğru hala gidiyorsun. Kasım'dan çıktın. O ne oldu? Bak geri geleyim bir. Aralık'tan çıktın. Ne oldu? Gidiyordun 21 Haziran'a doğru. İleri gidelim. 21 Haziran'ın bir üstüne dedik. 21 Mart dedik. Haziran'a gelmeden o Mart'a, ilkbahara uğradın. Hala yaza gideceksin şimdi ilkbahardan sonra. Dediğim olay. Yani 21 Mart tarihinde Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran tarihine doğru, yani yaza doğru gidildikçe gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlar. Zaten şunu kodla. Yaza gidiyorsan gündüz uzayacak. Kışa gidiyorsan gündüz kısalacak, gece uzayacak. Bu. Şimdi 23 Eylül'e geldik. Kuzey Yarımküre'de sonbahar, Güney Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Kuzey Yarımküre'de 23 Eylül'den 21 Aralık tarihine doğru gidildikçe, yani ne oluyor? Sen artık kışa doğru, bak 21 Aralık'a doğru gidiyorsun. Kışa doğru gidildikçe gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Şimdi şunu diyebilirsin. Hocam işte sen burada 21 Mart ve 23 Eylül için sadece kuzey yarımküre yorumları yapmışsın. İşte kuzey yarımkürede gündüzler kısalır, uzar gibi şeyler. Ben bunu söyleyeyim. Sen de güney yarımkürede olacakları tam tersi şekilde düşün. Okey. Devam ettik. Şu ekinoks olayına hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar ekinoks dediğimiz şey güneş ışınlarının ekvator üzerine dik düştüğü 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Ekinoks tarihlerinde dünya üzerinde her yerde, bakın dünyadaki her yerde gece ve gündüz süreleri eşit. Yani 12 saat gündüz 12 saat gece yaşanmasıdır bu. Biz ekinoksa 12 saat gündüz 12 saat gece olayı deriz. Bunu unutmuyorsunuz. Havalı bir ismi var zaten. Yani 12 saat gece 12 saat gündüz olayına dikkat edelim. Ama hangi tarihlerde? 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde. Bu ilkbahar sonbahar yaşadığımız kısımlar.
Devam ettik. Şimdi gölge boyu analizleri. Şimdi arkadaşlar hemen birinci videoyu hatırla. Birinci videonun hatta son kısmını hatırla. Ne oluyordu birinci videonun son kısmında? İşte güneş ışını dik geliyorsa şöyle olur, işte biraz açılı geliyorsa böyle olur, şöyle olur gibi konuşmuştuk. Orada senin bilmen gereken şey şuydu. Dik geliyorsa gölge oluşmaz kardeşim. O zaman yerle açılı bir şekilde geliyorsa gölge oluşmaya başlıyordu. Şimdi açı olayında da hemen devreye ne giriyordu? Ne kadar bir açı yaptığın. Açı azaldıkça ne oluyordu? Senin olayın gölgenin boyu artmaya başlıyordu. Açı azaldı, gölge boyu arttı. Bunu diyorduk. Bak şimdi kuzey yarımküre için şurada bir grafik çizmişim. 21 Haziran'da ne oluyordu? Yazın başladığı ilk gündü. Yani güneş en tepede. Burada 90-90 geliyor güneş ışınları. O zaman ne olacak yavrum? Gölge boyu oluşmayacak. Peki hocam 21 Aralık. 21 Aralık kış değil mi? Kışın o zaman güneş ne yapacak? Baba böyle hemen çizelim şuraya. Açılı açılı gelecek. Ne oldu? O zaman gölge boyun en fazla 21 Aralık tarihinde oldu. Hemen güney yarımküre için bak yine buraya çizdim. Sen yazı nerede yaşıyordun? Hocam 21 Haziran kuzey yarımkürede, hop buraya geldin. 21 Haziran'da güney yarımküre kıştı. 21 Aralık'ta biz kuzey yarımkürede kış mevsimini yaşıyorduk. Adamlar 21 Aralık'ta yaz mevsimini yaşıyordu. Bizim zıtları düşünüyorduk hep. Ne oldu? O zaman 21 Aralık'ta güney yarımküre yaz mevsimini yaşıyor. O zaman güneş ışınlarını 90 dereceyle alıyor. Bak burada gördüğün gibi bak gölge oluşmaz demişim, 0. Bunun yorumunu yapmak basitti. Burada bir iki göz gezdirin. Alıcı gözle baktığınız zaman bir sıkıntı kalmıyor arkadaşlar. Şimdi bunun devamında başka bir olay yok. Videodan çıkmayalım. Şimdi buraya kadar dediğim gibi bu sayfaları arkadaşlar tek tek ne yapıyorsunuz? Bir gözden geçiriyorsunuz. Özellikle şuradaki bu gitme olaylarını, yani Haziran'dan Aralık'a, işte ne diyeyim Aralık'tan Haziran'a, kuzey yarımkürede gidersek şu olur, güney yarımkürede gidersek bu olur. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Yani burada aslında konuşabilmeyi, konuşabilmekten kastım yorum yapabilmeyi oturtturduysan kafanda soru çözerken hiçbir sıkıntın kalmayacak. Sana vereceğim tek taktik de şu. Sen hep kuzey yarımküreye düşün. Kuzey yarımküreye göre düşün. Güney yarımküre dediğinde tam tersini alırsın. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize popüler davranın. Like atmayı da unutmayın. Bakıyorum kim like atmış atmamış. Yorumlara da bekliyorum. Hadi görüşürüz.